Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Eryaman bölgesindeyiz. Bir kombi su kaçağı, kombi basınç düşürücüsü, pardon, kombinin basınç düşmesiyle alakalı bir sorunla karşı karşıyayız. Kombi kontrolü yapıldı. Kombide herhangi bir sorun yok olduğu kombici arkadaşlar tarafından teyit edildi. Tesisatta bir kaçak olduğu söylenilmiş. Biz de şimdi tesisattaki kaçağı kimyasal uygulaması yapıyoruz makinemizle. Önce sistemin içerisini temizliyoruz tamamını. Çünkü kimyasalın daha etki etmesi ve sisteme daha iyi yayılabilmesi için makine ile önce temizleme işlemini yapıyoruz. Sonra yine makine ile kimyasalı bütün sisteme yayıp kaçağın tamiratını sağlıyoruz. Bakalım, devam ediyoruz. Kimyasalımız burada. Birazdan kimyasal uygulamasına da geçtiğimizde bir video daha çekeceğiz. Teşekkür ederiz.
Bu cihazdan. Bugüne kadar şey etmedi.
Evet, kombimiz bu. Kombimizin kontrolü yapıldı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Herhangi bir damlatma kaçak da yok. Ama maalesef basınç düşmesi var burada. Bu tesisattan olduğunu şey yaptık, garantiledik. Tesisat dediğimiz burası değil tabi. Kombilere giden petek hattında kaçağın olduğunu garantiledik. Şimdi onunla ilgili çalışmamızı yapıyoruz. Hattımızı buradan bağladık. Şuradan işlemimize devam. Evet, temizleme işlemimiz bitti sistemdeki. Şimdi kapalı döngüye başladık ve kimyasal uygulamamızı yapıyoruz.
Gökhan kombi arıyor.
Şimdi kimyasalın tam devir daim olmasını bekleyeceğiz ve ondan sonra sistemi çalıştırıp müşterimize teslim edeceğiz. Murat Tesisat 0539 666 42 48'den bize Ankara genelinden ulaşabilirsiniz. Kombi su kaçağı, normal tesisat su kaçak tespiti, basınç düşürücü veya işte termal kameralarla su kaçak tespiti, kanal görüntüleme gibi işlemlerde Murat Tesisat'a ulaşarak profesyonel hizmet alabilirsiniz.
Kapatmadım daha. Evet. Şimdi basıncımızı ayarladık. 1.6 barda 48 saat bunu takip edeceğiz. 48 saat sonra müşterimizle tekrar görüşeceğiz. Bizim tecrübemize göre bu kaçak bugün bu gece kapanacak. Çünkü düşük bir kaçak. Yerine ulaştığında kimyasal doğru noktayı bulduğunda kaçağımızın onarımını yapmış olacak. Hadi bakalım.